Ben okula gidiyorum anne.
Kahvaltı etmeyeceğim mi?
Okulda ederim. Mühim bir dersim var.
Düzgün sil.
Aa, günaydın Ahmet.
Buyurun çayları.
Teşekkür ederiz.
Günaydın.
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 Hayrola, uyuyamadın mı?
Doğrusu uyuyamadım. Sizlerle paylaşmak istediğim bir mevzu var. Ee, ayrıca yardımınıza ihtiyacım olacak. Dün gece Yasemin'le çok önemli bir karar aldık. Çok önemli bir karar.
Ben bakıyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Buyurun.
Ah! Hoş geldin Mehmetciğim, nasılsın?
Hoş bulduk.
Heh.
Merhaba enişte.
Hoş geldin Mehmet, buyur.
Hoş bulduk.
Kahvaltı ettin mi?
Ettim, teşekkür ederim.
Olsun, yine de bir şeyler atıştırırsın.
Sabah erkenden Galatasaray Lisesi'ne gidip oğlanı gördüm.
Nasıl, iyi mi? Alışmış mı okuluna?
İyi görünüyor abla.
Bu gece kalacak mısın?
Hayır, akşam treniyle Ankara'ya dönmem lazım. Yarın tekrar gelmem mevzu bahis.
E canım gitme o zaman. Bir gün için o kadar yol yapılır mı?
Sen karışma çocuğun işine Nezahat.
Teşekkür ederim. Cemal Gürsel'in Ethem Menderes'e yazdığı mektubun başvekile intikal etmediği doğru mu?
Bilmiyorum.
Sen ne kadar İstanbul'dasın enişte?
Başvekille Eskişehir'e gidecektim. Ama son anda iptal oldu. Şimdilik buradayım.
Keşke bir süre uzaklaşabilsen. Senin için endişeleniyorum.
Niçin endişelendiğini anlıyorum Mehmet. Ama korkma. Utanılacak hiçbir şey yapmadım ben. Kanun karşısında alnım açık. Kendimi müdafaa edebilirim.
Mehmet, neler oluyor? Ne demeye çalışıyorsun sen?
Bu mevzuyu kapatalım mı artık? Şu anda konuşmamızın bir manası yok zaten.
Herkese merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba Yasemin.
Hoş geldin.
Bakar mısınız lütfen?
Hemen geliyorum. Buyurun efendim.
Bir çay istiyorum.
Nasılsın?
Tamam.
Kötü.
İki tane çay. Tamam, hemen getiriyorum.
Yarın uçakla Paris'e gidiyoruz.
Paris'e mi?
Evet, biletlerimizi aldım bile. En hızlı şekilde ancak böyle evleniriz. Konsoloslukta her şey ayarlandı. Evraklarımızı bekliyorlar.
<laughs> İnanamıyorum. Sahiden evleniyoruz.
Hı hı. Evleniyoruz. Sonra dönüp herkese ilan edeceğiz.
Ne diyorsun bu olanlara?
Bence çok iyi düşünmüşsünüz. Kimsenin size kızmaya hakkı yok. Çünkü buna mecbur bırakıldınız.
Sahiden onları havaalanına bırakacak mısın Necdet?
Paris'te evlendiğimiz için bize kimse...
Sen de duydun işte.
Böylelikle her şey daha kolay olacak.
Babamın arabasıyla onları havaalanına götüreceğim. Kendi ellerimle. Belki o vakit Yasemin'i tamamen kaybettiğimi idrak edebilirim.
Birkaç gün sonra karım olacaksın. Kimse seninle görüşmeme mani olamayacak. Kimse bir şey söyleyemeyecek.
Evet. Gelin.
Konuşmamız lazım Yasemin. Bana darılmakta bu defa yerden göğe kadar haklısın. Ne var ki çok sinirlendim. Adeta kendimi kaybettim. En çok, en çok senin açından bir zorba gibi göründüğüm için. Yoksa Ahmet'i ne kadar severim bilirsin. Ama mesele o değil. Memlekette son zamanlarda olanlar o aileyle aramızdaki uçurumu iyice derinleştirdi. İki ayrı uca savruldu kızım. Bunu anla Yasemin. Bir araya geldiğimiz an gerginlik başlıyor. Sen de kaç defa şahit oldun. Hem biz durumu kabullensek de onlar istemez zaten. İstenmediğin bir eve gelin mi gideceksin?
Bu söylediklerimin hiçbiri sana o tokatı atmamın mazereti olamaz biliyorum. Beni affet Yasemin. İyi geceler.
Ben yatıyorum abi. İyi geceler.
Sana da canım.
Burası Türkiye Radyoları yayın postaları. Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk vatandaşlarını radyolarının başına davet eder.
Sevgili vatandaşlar, dün gece yarısından itibaren bütün Türkiye'de deniz, hava, kara Türk Silahlı Kuvvetleri el ele vererek memleketin idaresini ele almıştır. Bu hareket silahlı kuvvetlerimizin müşterek işbirliği sayesinde kansız başarılmıştır. Sevgili vatandaşlarımızın sükûn içinde bulunmalarını ve resmi sıfatı vazifesi ne olursa olsun hiç kimsenin sokağa çıkmamasını rica ederiz.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.